Arkadaşlar, ben Bahri Durabay öğretmenimizin hızlı okuma kursuna katıldım. Önceden okuma hızım dakikada 176 kelimeyken şimdi ise 2500 ve 2500 üstünde çıkabiliyorum. Ve bu deneyimimi sizlerle bu videoda paylaşmak istiyorum. Süremi tutuyorum.
Getir, ben ayarlayayım. Başla. Bitti.
Peki. Kitapta arkadaşlar burada dört tane kişi var. Bu kişiler bir patikadan dolaşıyorlar. İçeride bir tane kız var. O kız diğer kişinin, yani bir tane çocuğun elementlerin savaşını anlatıyor. Çocuk su elementi. Su elementi olduğu için de ona güvenmiyor. Daha önce kandırıldığı için. Şimdi bunlar patikada yola çıkarken patikadan kaymak üzereydiler. O su elementi olan onların kaymasını engelledi. Daha sonrasında kaymasını engellediği için oradan onları kurtarıyor ve teşekkür ediyor. Ona hala güvenmediğini söylüyor ve kızıyor. Bu yüzden dolayı da <clears throat> diğer arkadaşı ona güvenmelisin diyor. Daha önce kandırmış olabilir ama şimdi kandırmamalıdır diyor. Bu yüzden geçmişini anlatıyor. Geçmişi trajikmiş. Babasının ölümünü anlatırken başlarına bir kaza geliyor. En son hatırladığı 40 metre yukarıdayken oradan düştükleriydi. Bir tane adam gözükmüş. Evet, kitaptan anladığım bu kadardı. Şimdi kelimelerimi sayıp geliyorum.
Kitabın ismini de paylaş.
Kitabın ismi de Son Karşılaşma.
Tamam, teşekkürler.
Evet arkadaşlar, sayıp geldim. Bakıyorum. 2845 kelime. Annem anlama oranımın %50 olduğunu söyledi. Emeklerinizden dolayı size çok teşekkür ederim Bahri Hocam.